Doğanın şifalı sırrı, çıra suyu. Faydaları ve evde hazırlama rehberi. Merhaba değerli izleyenler. Bugün sizlere doğanın saklı hazinelerinden biri olan çıra suyunu anlatacağım. Son dönemlerde bilimsel araştırmalarla bile kanıtlanan bu mucizevi su, şeker hastalığından romatizmaya kadar pek çok rahatsızlığa şifa oluyor. Peki nedir bu çıra suyu? Nasıl hazırlanır? Hadi, gelin birlikte keşfedelim. Çıra suyunun bilimsel olarak kanıtlanmış 5 faydası. Diyabete karşı doğal destek. Çıra suyu, insülin direncini azaltarak kan şekerini dengeliyor. TÜBİTAK destekli araştırmalarda, düzenli kullanımın diyabet semptomlarını hafiflettiği ve doku yağlanmasını önlediği gözlemlenmiş, ancak doktor kontrolünde tüketilmesi önemli. Solunum yollarını temizliyor. Antiseptik özelliği sayesinde bronşit, astım ve öksürük gibi sorunlara iyi geliyor. Balgam söktürücü etkisiyle nefes almayı kolaylaştırıyor. 210. Özellikle kış aylarında doğal bir koruyucu. Romatizma ağrılarını hafifletiyor. İltihap önleyici, antienflamatuar bileşenleri, eklem ve kas ağrılarını azaltıyor. Romatizmal hastalıklarda doğal bir ağrı kesici alternatifi olarak kullanılıyor. Cilt sağlığını koruyor. Antioksidan ve antibakteriyel içeriğiyle sivilce, akne ve cilt lekelerine karşı etkili. Aynı zamanda yara iyileşmesini hızlandırıyor. Detoks etkisiyle vücudu arındırıyor. Toksinleri temizleyerek karaciğer ve böbrek fonksiyonlarını destekliyor. Metabolizmayı hızlandırıp zayıflamaya yardımcı oluyor. Evde çıra suyu nasıl hazırlanır? Adım adım. İhtiyacınız olan malzemeler. 1 adet reçineli çam çırası, doğal ve taze olmalı. 5 litre temiz su, kaynak veya filtrelenmiş. Hazırlık süreci. Çırayı temizleyin. Çam çırasını soğuk suda yıkayarak toz ve partiküllerden arındırın. Suyu hazırlayın. Oda sıcaklığındaki suya çırayı ekleyin. Kaynatmayın. Sıcak su, reçinenin faydalı bileşenlerini bozabilir. Bekletin. Suyu 24 saat beklemeye bırakın. Bu sürede su sarımtırak bir renk alacak ve çam aroması belirginleşecek. Tüketin. Çırayı sudan çıkarıp suyu çalkalayın. Günde 1-2 çay bardağı içebilirsiniz. Dikkat edilmesi gerekenler. Hamileler, emziren anneler ve böbrek hastaları doktora danışmadan kullanmamalı. Aşırı tüketim mide rahatsızlığına yol açabilir. Çıra suyu hakkında az bilinenler. pH dengeleyici. Suyun alkali seviyesini artırarak vücudun asit-baz dengesini korur. Aromaterapi etkisi. Kokusu stresi azaltıp zihinsel dinginlik sağlar. Doğal dezenfektan.
Mikropları öldürerek suyu temizler. Hatta bazı kültürlerde canlı su olarak adlandırılır. Son söz ve izleyici etkileşimi. Değerli izleyenler, çıra suyu doğanın bize sunduğu eşsiz bir şifa kaynağı. Ancak unutmayın, her bitkisel ürün gibi bilinçli kullanılmalı. Siz bu suyu denediniz mi? Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.